Kirli Sepeti dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Öncelikle Hayriye ve Songül kardeşler için heyecan doruktadır. Yeni bölümde Songül herkesten yaşadığı acıların bedelini burunlarından fitil fitil getirecek. Artık Songül kardeşler seslerini herkese duyurmayı başaracak, hatta herkesin de kulaklarına küpe olacaklar desek yeridir. Bu dakikadan sonra Medine ve Songül kardeşleri aşalayan kişiler artık kendileri o zoraki durumlara düşecekler. Yeni bölümde Murat ise Medine'ye gitgide bağlanacak, aşkın önüne asla kimse geçemeyecek diyebilirim. Bu arada Aylin kendini temize çıkarmak için yeni oyunları ortaya sürecek. Ayrıca Aylin, Murat'ın annesine Medine'yi karalamaya öfkesiyle devam edecek. Elbette ki kaybeden daima Aylin olacak diyebiliriz. Peki arkadaşlar, Kirli Sepeti ile ilgili yorumlarınızı aşağıda bekliyorum. Kirli Sepeti dizisini sevenler videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Böylelikle videomuzu burada sonlandıralım. Diğer analizlerde görüşmek üzere, hoşça kalın.